Merhaba arkadaşlar, Aşçı Bacım kanalına hoş geldiniz. Yine sizlerle Bursa'nın meşhur sütlü kadayıf tatlısını yapıyorum. Malzemelerimiz 750 milim süt, yarım kilo yaş kadayıf, 3 su bardağı toz şeker, 200 gram tereyağı, 1 su bardağı çekilmiş ceviz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Tenceremizi ocağa aldık. Sütümüzü ilave ediyoruz. Şerbeti için 3 su bardağı toz şeker de ilave ettik. Şekeri eriyene kadar karıştırıp bir taşım kaynamaya bırakıyoruz. Biz de bu arada kadayıflarımızı yapmaya başlayalım. Önce yağımızı eritelim. Eritmiş olduğumuz yağımızı kadayıfın üzerine ilave edelim. Ve yağlama işlemine geçelim. Parçalayarak her yerine yağ gelene kadar bu şekilde elimizle yedirelim yağı. Güzel bir kadayıf yapmak istiyorsanız, hamurlaşmasını istemiyorsanız ufak parçalar haline iyice getirin. Bu şekilde ufalanana kadar. Kadayıflarımızı iyice yağladık. Bu hale gelecek kadayıfımız. İyi bir kadayıf olması için gördüğünüz gibi bu şekilde iyice parçaladık. Şimdi şekli için ben bir kase, küçük bir kase kullanacağım. Sizler fincan kullanabilirsiniz. İsterseniz tepsiye yayabilirsiniz. Ortaya cevizi koyabilirsiniz. Arzuya bağlı. Ben küçük bir kasede şekilli yapıyorum. Şimdi tepsimize dizelim. Ben bu arada böyle bir borcam kullanıyorum. Borcamızı aldık. Ben bu büyükte bir kase kullanıyorum. Bir tane buzdolabı poşetine ihtiyacım var. Sizler streç de kullanabilirsiniz. Kasenin ortasına poşeti koyduk. Kadayıfımızı yerleştiriyoruz. Ortasını oyuk bir şekilde yapalım. Cevizimizi ilave edelim. Bir tatlı kaşığı kadar ceviz de koyduk. Yine üzerine biraz kadayıf koyup bastıralım. Ben bu şekilde kapatıp şekillendiriyorum.
Kadayıflarımız hazır. 8 porsiyon çıkardık ölçümüzden. 150 derece ısıtmış olduğum fırınıma kızarmaya bırakacağım. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Nar gibi kızarana kadar 150 derecede bırakıp pişirmeye devam edelim. Tatlımızı fırından çıkarttık. Bir 5 dakika kadar oda sıcaklığına gelmesini bekledim. Sütümüz ılıdı. Ilık sütümüzü kadayıfın üzerine birer kepçe ilave ediyoruz. Biraz sütümüz kalacak. Bir 10 dakika kadar çekmesini bekleyelim. Kalan sütümüzü ilave edelim. Kalan sütümüzü de ilave edelim. Bir saat kadar dinlenmeye bırakalım sütü çekene kadar. Tatlımız sütünü çekti. Şimdi süslemesi için cevizini ilave edelim. Üzerlerine biraz. Şimdi sunum için servise hazır.